Galatasaray İngiliz takımlarının kabusu olmaya devam ediyor. 2023 yılında Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United ile aynı gruba düşen Galatasaray ilk maçta Old Trafford'da 3-2 galip gelirken ikinci maçta ise iki farklı geriye düşmesine rağmen 3-3'lük skorla 1 puan almayı başarmıştı. Bu skorlar o dönem Manchester United'ın grup sonuncusu olarak Avrupa'ya veda etmesinde büyük rol oynamıştı. Geçtiğimiz sezon ise UEFA Avrupa Ligi'nin lig aşamasında mücadele eden Galatasaray 3. haftada bir diğer İngiliz devi Tottenham'ı ağırlamıştı. İnanılmaz bir pres oyunu oynayan Galatasaray biraz şanslı olsa 5'e 6'ya gidecek maçta Tottenham'ı 3-2 mağlup etmeyi başarmıştı. Ve tabii unutmayalım ki o Tottenham finale kadar gidip şampiyon olmuştu. Gel gelelim bu sezona. Bu sefer rakip son Premier Lig şampiyonu ve mevcut sezon lideri olan Liverpool'du. Ama son yıllarda rakip İngiliz olunca Galatasaray için ismin hiçbir önemi kalmıyor ve yine öyle oldu. Galatasaray Liverpool'a sahayı dar etti ve 7 aydır aralıksız her maç gol atan Liverpool'u gol yemeden 1-0 mağlup etti. Bu güçlü seri ne kadar devam eder bilinmez ama bir sonraki rakip 2026 yılının Ocak ayında Manchester City olacak. Sizce Galatasaray bu maçı kazanabilecek mi?